Şimdi güzel bir katı cisim sorusu. Birim küp şeklindeki tahta blokların karşılıklı yüzeyleri aynı renk olacak biçimde sarı, kırmızı, mavi renkle boyanıyor. Bu boyalı küplerden 27 tanesi yüzeylere çakışacak şekilde birleştirerek ayrı uzunluğu 3 birim olan küp yapılıyormuş. Bu yapılan küplerin yüzeylerindeki karelerle ilgili hangileri doğrudur diye soruyor. En fazla 26 tanesi kırmızıdır. Evet. Şöyle oluyor. Şimdi şuraları kırmızıya boyayalım. Arkasını da kırmızıya boyayalım, tamam mı? 18 tane gelmiş olsun. Şimdi burayı kırmızıya boyadığım için ne burası kırmızıya boyanacak ne burası kırmızıya boyanacak. Çünkü sağ tarafı kırmızı kırmızı değil gördüğümüz gibi. Bu durum imkansız. Şuraya kırmızı yapabiliriz. Çünkü bu artık farklı kübe geçiyor. Bu arada şuralar da kırmızı olamaz. Neden? Çünkü arka tarafı da kırmızı yaptık ya. O yüzden 18 durum geldi zaten. 3 tane burada, 3 tane karşı tarafta, 6 tane de oradan geldi. Bir de şurada var. Şu ortadaki var ya, şu ortadaki hiçbir şeyden bağımsız. Ne sağda ne solda ne önde ne arkada. Bu ortadaki bağımsız. Ve yüzeyde dediği için şu içeridekini alamıyoruz. Yoksa içeridekinden de bir tane gelirdi ama içeridekini alamıyoruz. Yani bir tane buradan, bir tane de onun aşağısından iki tane daha gelmiş oldu. 26 tane kırmızı gelmiş oldu. Yani bu doğru. En fazla 6 tanesi mavidir. Şimdi en az 6 tane mavidir. Şimdi en az olması için sadece şu köşelere koyabiliriz maviyi. Bu köşeye, bu köşeye, bu köşeye. Bir de şu içeride bir tane köşe var. Şöyle şurada bir mavi köşe daha var. Bir de şurası mavi. Şurası da mavi. Yani köşelerin birinden illaki olacak. Çünkü şuraya kırmızı, şuraya mavi, şuraya sarı gelir. İllaki yani şu bir tane köşeye gelmiş olacak. Zaten kübün de 9 tane köşesi var. Şöyle şurada olmak üzere. Pardon 9 mu dedim daha demin? 9 demişim. 8 tane şey var. <laughs> 9 tane şey var. 8 tane köşesi vardır kübün. Kare dedim bir de daha demin. Şu an kafam yerinde değil herhalde. 8 tane ne olmuş oldu? En az 8 tane olmuş oldu. Bu gitti. En fazla 26. Her renkten eşit sayıda görebilir. Yani bunun en basit örneği zaten şu Rubik küpler var. Her yüzünde eşit sayıda var. Buradan da ispatlamış olayım. Şuraya mavi koydum mesela. Şuraya sarı koydum. Şuraya da şuradan göstersem daha güzel olacak. Mavi koydum, sarı koydum, kırmızı koydum. Buranın hepsini ben kırmızı yapabilirim daha demin gösterdiğim gibi. Buranın hepsini ben mavi yapabilirim. Şuranın hepsi sarı olur. Bunların karşılıklı yüzeyleri de eşit olduğu için birbirine. Şunun altı mesela sarı, bunun karşısı kırmızı, bunun da karşısı mavi olduğu için hepsinden eşit sayıda olabilir. Bu da doğru olmuş oldu.
Yani cevap ne olmuş oldu? 1 ve 3 olmuş oldu.